Bak diyor ki Cenab-ı Allah 4. Surenin 99. ayetinde umulur ki Allah bunları affeder. Allah affedicidir, bağışlayıcıdır. 4. Sure 149. ayet şeytana Allah'a sığınırım. Bir kötülüğü bağışlarsanız şüphesiz Allah affedicidir, güç yetirendir. Hatta bak diyor ki ayet Cenab-ı Allah 5. Surenin 13. ayetinde içlerinden birazı dışında onlardan sürekli ihanet görür durursun bak. İhanet ne demek? Hainlik. Görür durursun. Yine de onları affet diyor Cenab-ı Allah. Bak yine de onları affet. Hainlik yapsalar da affet diyor. Aldırış etme. Aldırış etme, ilgilenme. Aldırış etme. Şüphesiz Allah iyilik yapanları sever. Yani iyilik yapanlar zaten korunacak diyor Allah. Koruyacağım diyor. Allah iyilik yapanları sever. 7. sure 199. ayet. Sen af yolunu benimse. İslam'a uygun olanı emret ve cahillerden yüz çevir. Af yolunu, affetmeyi benimse. İslam'a uygun olanı emret. İnsanlar İslam olanı uygun, Kur'an'a uygun olanı söyle. Ve cahillerden yüz çevir. Cahillerle muhatap olma. Cahillerle söz düellosuna girme. Evet. Bak diyor ki Cenab-ı Allah 24. sure 22. ayette sizden faziletli ve varlıklı olanlar, bak faziletli ve varlıklı olanlar, yakınlara, yoksullara ve Allah yolunda hicret edenlere mal vermekte, para vermekte eksiltme yapmasınlar. Ve affetsinler diyor Allah. Bak hem maddi yardım yapsınlar ve affetsinler ve hoş görsünler diyor Allah. Hoş görsünler. Yani suç olsa bile hoş görsünler. Ve affedin, hoş görün. Yani yanlışlık yapabilir. Yani üstüne gitmeye gerek yok. Onu kurtarmaya çalışın. Ona kurtuluş yolu göstersin. Yani ezmeye çalışmayın. Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz diyor Allah. İstiyorsunuz diyor Allah'ın bağışlamasını. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Allah'ın bağışlaması istiyorsan sen de bağışlayacaksın. İntikamcı olmayacaksın. Mesela ceza, dünyevi cezası neyse onu alır. Tamam yeter artık, onun üstünde bir kine, adavete şeye gerek yok. Sonra tövbe eder, kardeşindir sonra.